Oldu hemen.
O az önceydi. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Yok yok.
Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim?
Evlenmem lan o zaman.
<laughs> Bizi sorarsanız biziyiz arkadaşlar. <laughs> Evlenme benim için iyi. Rümeysa'yla konuşuyor da öyle. Diyorum ki ne ben sana Korelilere vereceğim diyorum. O Korelileri çok seviyor ya. O da diyor ki ne Koreli anca o Koreli'ye vermen için beni diyor Kore'ye gitmem lazım diyor. Sonra diyorum ki ne ben vazgeçtim vermeyeceğim seni diyorum. O da diyor ki ne evlenmiyorum ben vazgeçtim diyor. Arkadaşlar bizim bir tanıdık vardı, ondan konuşuyordum. Dedi ki ne çok ay çok nereden çıktı? Pöç dedi çok uygun fiyatı 300 lira dedi. Pöç ineğin kuyruğu arkadaşlar. Şöyle. Ben biraz etlerinden şöyle çıkarttım. Şey yaptım. Bu ineğin kuyruğu arkadaşlar. Pöçük tarafı yani. Biraz da şurada leğende var. Bunları şimdi tava, güveçte tava yapacağım. Geçen yapacaktım. Rümeysa dedi ki ne ben anlamıyorum onu dedi. Onun için dedi ben dedi şey yapamam dedi. Yapamam dedi. Sen de evde kaldığında yapak dedi. Öyle tamam dedik, öyle kaldık arkadaşlar. Şimdi şu şeyleri, kemikleri şeyli taraflarını şeyin güvecin alt tarafına dizeyim arkadaşlar. Bunu aslında şey yapacağım. Tandır ocak var ya, onun içine koyacağım arkadaşlar. Gömeceğim tandıra. Öyle pişireceğim. Bunun kendi suyuyla pişecek böyle. Oh, lokum gibi. Gerçi et sevmeyenler için şey olmaz da ben sevdiğim için eti haşlamayı falan severim ben. Ben dedim abi dedim varsa dedim ben de alayım dedim. Abla dedi bu dün aradıydım. Bugün yok da dedi ama dedi yarın olur dedi. Tamam dedim. Sabah dedi saat 10.30-11 gibi dedi ara dedi. Tamam dedim, saat 10.30 gibi aradım işte. Tamam abla dedi gönderiyorum dedi. Gönderdi. Ben de şey yaptım bak. Bu en ince kısımları var ya kuyruğun oralar. Bizim iyi ki Türk milletiyiz yani. Bizim hayvanlarımızın her yeri yeniyor. İşkembesi yeniyor, kafası yeniyor. Ondan sonra bağırsağı yeniyor, midesi yeniyor. Midesi şırdan oluyor zaten. Ondan sonra böbrekleri, dalağı her şeyi yeniyor, ciğeri. Patatesleri soy dedim, doğra dedim Rümeysa. O da böyle ufak doğramış. Onun için kemikleri aşağıya koydum. Bunları da üstüne koyayım dedim. Avcarlayayım. Şöyle.
Dolaptan biber de getirecektim. Bir tane bunu buldum da. Sarımsaklarımızı şöyle böleyim atayım içine de. Tatil bitti arkadaşlar. Yarın iş başı. Evdeyken saat 10'a kadar yatıyordum. Ondan sonra kalk kahvaltıydı. Evet öyle topla derken vakit geçiyordu. İşteyken sabah 8'de iş başı akşama kadar. Yanına bir pilav, salata, ayran artık ne? Allah ne verdiyse misafirim de var arkadaşlar. Görümcem geldi Adana'dan. Onlar da burada. Şu tuzunu biberini atayım ben. Rümeysa! Ne bekliyorsun? Kalksana. Kız! Perdelerim kapkara olmuş arkadaşlar. Onları attım makineye. 2 saatten beri yıkıyor. Mübarek simsiyah olmuş iste. O kadar kirlenmiş yani. Domates salçası, azıcık da biber salçası arkadaşlar. Şu elimi yıkayayım. Ay.
Ay gelsene öpeyim.
Ne oldu? Ben de seni öpeyim.
İçimden geldi Allah Allah.
Dışarıda alaydın abdestini. Böyle dizdim arkadaşlar içine. Şöyle de göstereyim. Sıra sıra dizdim içine. Şöyle.
Ne dedin anne?
Dışarıda alsaydın abdestini dedim.
Dışarıya da çıkmak istemiyorum.
Mustafa! Suyu da yeter arkadaşlar. Bu kaynadıkça daha zaten suyunu bırakıyor. Kapağını da örtelim. Mustafa! Gel.
Güvecimiz bu şekilde arkadaşlar. Ağzını kapatalım güzelce.
Efendim.
Hadi bunu götür de gel oğlum. Üstüne değdirme. Heh.
Efendim baba.
Heh.
Aleykümselam. He.
Güvecimiz bu şekilde.
Yo buradalar Erhan amca git.
Aç. Çok koymuşsun. Sağ ol.
Herkes hoca olur.
Salata zayıflatır. Bol bol çatalla şöyle.
<laughs>
Ben aşkımın yanına oturayım. Çok özledim.
Sofranın içine girdin baba.
Baba bacağının yarısı sofranın içinde.
Sofranın içine girdin.
Yok.
Geri çekil şöyle biraz.
Ama burada.
Sen sana göre girmedin ama.
Bizim Hasan gibi. Bizim Hasan da sofranın içine oturuyor.
He.
Allah kabul etsin dedim.
Sağ ol. Bu kaşık benim mi?
Baş bacağının yarısını sofradan çeker misin?
Bence de şöyle sen çekilerle bir masa koyarken iyiydi ya.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Masa koyuyorduk biz ne güzel.
Siz niye? He, niye koymuyorsunuz şu tabureyi?
Dediler sığım yok dediler.
Dört kişisiniz. Erkan var beş. Ben yok.
Apo da var altı.
Geliyor mu?
He.
Ha.
Gelir o bir yarım saate gelir.
Gelir birazdan.
Damlanın suyu nereye gitmiş?
Bu da mı burada yiyecek?
Suyu da kalmıyor herhalde bunun.
Yok, yere oturur. Değil mi Erkan? Oturursun.
Ne?
Ben o dizlerimi bükemiyorum ya o yüzden.
Az daha Furkan'ı dövecektim.
Niye?
Elen onunla geldi siyah tişörte bir dokundu. Sen elini dedim. Kusura bakma, kusura bakma, pardon pardon.
Geçireydim bir tane.
Hala 3 tane takım var böyle. Bir siyah, bir krem rengi, bir de gıpgri. Açık.
Buyur canım da senin.
Daha yapacağım. Sarı, kırmızı, lacivert.
Rengarenk.
He.
Bundan fazla.
<laughs>
<laughs> Bu da yapıyor. Ben yaptığım zaman bu da yapıyor.
Acı yer ki.
Ama bugün yapmamış hayret.
Allah Allah. Ben sana göre mi yapıyorum?
Yeter mi? Turşu az koydum ama.
Yeter yeter. Sağ ol.
Bana göre yapacağım lan. <laughs>
Yetmez sağ. İki tane.
Turşu da vereyim mi?
Gösteririm sana ha.
Ha, iki üç tane hani.
He?
Gösteririm sana ha.
Ne? Yok.
Hı, yeter.
<laughs>
Üç tane yeter.
Adam ol.
Tamam.
Aferin.
O video kapanır ha. <laughs> O zaman elime düşersin.
Hiç kötü şunu.
Geç geç bir şey olmaz. Tamam.
Abi şu ekmeği de ver Erkan. Ekmek yiyor musun?
Teşekkür ederim. Yesem mi ki? Azıcık halime çok az.
Fazla yeme.
Evet.
Ya biri tıraşa gidecekti.
Gittiğiniz yerde pişman olup geliyorsunuz. Oturun oturduğunuz yerde.
Bence de.
Bu soğukta ne işiniz var?
Otur oturduğun yerde. Benim canımı sıkma bak.
Kebap gibi.
Ay bana hiç et koyma.
Ne zaman gezmeye gidiyor? İsimsiz kahraman.
Ben onu parçalayana kadar siz yemeği bitirirsiniz.
Hı?
Ben yerim.
Adana'ya. Hala ben Adana'ya geçen gelmedim mi? Sen aradım dem gelin mi dem senden müsait değilim yani dedim.
Halan hiç öyle demez.
Yakalandım yeğenim. Evet, ben şu anda abdestliyim, yalan söyleyemem. <laughs> Hele de bu konuda.
Ya he diyecektin Allah Allah.
Yok.
Lan bu patates nasıl pişirmişler lan bunu, patatesini ezmişler iyice.
Ateşe yakın atmıştı vallahi anne.
Kesin. Patatesler içinde yok olmuş.
Anne sana bir şey söyleyeceğim ha. Hayat memat meselesi.
Allah. Niye evlenecek mi?
Kız beni kaçır diyor.
Acıktım ha. Ağzım sulanıyor.
Kız beni kaçır diyorsa uzak dur oğlum.
Halamın evine giderim ya. Adana'da. Kimse bulamaz orayı.
Kaçan halayın evine git. <laughs>
<laughs> Gel buyur yeğenim.
Sırayla yatarsın sırayla. Sıram salam.
Kaçan oraya gidiyor.
Niye hala boş odan yok mu?
Veririm sana bir oda yeğenim.
Ha tamam. Tamam. Bebek gibi ortanızda.
Sen ben de yaparsın.
Kız da halamla mı yatar?
Yok yani biz zaten salonda yatıyoruz ayrı ayrı kanepelerde. Tuklasın istemem.
Allah razı olsun. Tamam yarın kaçırıyorum kızı.
Tamam.
Hani?
Aa halam veriyor işte.
Ne kadar kaldın orada? Bir hafta 10 gün. Ha.
Bir ay kalırım. Kira parası veririm halama.
Sonrası? Sonrası?
Allah kerim bakarız durmuyor. Çadır kurur bir tane.
Çalışırsın. Çalışırsa kiraya çıkar yeğenim.
He, kız da ona
Benim
Başlasana sen mi?
zaten razı gelecek.
Siz de başlayın onun için de başlayın.
Allah Allah.
Başla, sen başla başla. Bir şey olmaz.
Ondan ezan okudu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok yani kız kaçırmaz.
Ay dişim alıştı. Al bu duayla al en güzeli yeğenim.
Allah uzak tutsun. He.
Bismillahirrahmanirrahim.
Boş konuşma o zaman. Vurma kafama.
<laughs> O video kapatsın sen gör o zaman.
Hücrelerimi öldürüyorsun.
Arkadaşlar güveç videomuz. Güvecimizi yaptık ama patatesler içinde yok olmuş.
Aynen.
Etler kalmış sadece. Pilav pişirdi Rümeysa, salata yaptı, turp dildik, turşu çıkarttık, ayran yaptık. Allah olmayanlara versin. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.